Tekrar ettiğim için daha önce bu kadar ayrıntılı vermediydim.
Evet.
Kasem cümlesi,
Hı.
kasem bölümü cevap bölümünden oluşur.
Evet.
Bu kasem cümleleri devamlı bir e, bildiğiniz gibi vav kasemiyle, buralarda da vessemai zatil bürüç gibi vavla.
Vav. Burada da vav. Evet.
Yine vel yevmil mevud,
Hı. Mevud.
oradaki şeyler bağlaç değil, kasem vavıdır ve şahidin ve meşhud.
Hı.
Şimdi buna cevap olacak bölüm isim cümlesi olacak olursa,
Hı. Hı.
bak isim cümlesi olacak olursa o cümlede, isim cümlesinde başında inne ve bir de cümlenin içerisinde lam-ı tekit olması lazım.
Evet. İnne
İnne ve lam olması lazım.
ve lam olması lazım.
Ha, tamam. Eğer ki bakın kasemin cevabı olan cümle fiil cümlesi ve fiil cümlesi olup da olumlu fiil cümlesi olacak olursa mutlaka başında gat ve lam takısı edatı olması lazım.
Hı.
Lakat.
Gat ve lam.
Ha.
Lam. Evet.
Mesela lakat. Mesela şöyle diyeyim.
Lekad câeküm. Ha.
Bunu şöyle hemen örnek vereyim de orada da yine izah edeceğim. Bunlar çok önemli noktalar da ondan. Mesela burada isim cümlesi bu suremizde.
Tamam. Burada isim. Bürc'de.
Ama vettini ve zeytunu diye hani Tin suresi gelecek.
Ha, Tin suresinde.
Orada kasemin cevabı fiil cümlesidir.
Hmm.
Orada mesela lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Oradaki lekat ifadesi var ya, kasemin cevabı olduğunu bildirir.
Evet.
Bak fiil cümlesidir, lekat vardır.
Ha. Olumlu hem de.
Ha, lekat, olumlu fiil cümlesinde lekat vardır.
Tamam.
İsim cümlesinde ise ne, ne diyoruz? İnne ve lam olması lazım.
İnne lam.
Şimdi tüm izleyicilerimize sesleniyorum.
Evet.
Ve semai zatil bürücü vel yevmül mev'ud ve şahidin ve meşhud.
Tamam.
Kasem bölümü.
Burada evet.
Ondan sonra kutile ashabul uhdud.
Hiç alakası yok.
Şimdi kutilenin başında eğer ki bunun kasemin cevabı kutile yapacaksak, bunu kabul edeceksek, bunun başında lekat kutile olması lazım.
Kutile. Evet. Ha, o da yok.
Ha, lekat kutile olması lazım.
Hmm. Evet.
Tamam. Ama orada lekat kutile yok. Lekat yok.
Evet.
Öyleyse teknik olarak, anlam olarak zaten değil de yani, teknik olarak kutile ashabul uhdudi cümlesinin kasemin cevabı olması kesinlikle mümkün değil.
Evet. Dil bilgisi kuralına aykırı.
Onun için bakın, onun için ne dedim?
Ha.
Hocaların tümü de, çağdaşları da resmen Yok kıyamet günü kesin kopacaktır diye uydurmuşlar.
Ha.
Ayette, surede böyle bir şey yok, konuda o değil. Ama iyiden iyiye sureyi tetkik edecek olursak,
Çok güzel.
ayetlerini inceleyecek olursak, on ikinci ayet inne batşe rabbike leşedid.
İnneyle başlıyor.
Hem inne ile başlar ve leşedid diye de lamı da var.
Evet.
Kasem cümlesinin cevabı on ikinci ayet olan inne batşe rabbike leşedid.
Evet.
Tamam.
Evet.
Evet.
Rabbimiz sanki dil bilgisi Arap şeysini bilmiyor mu?
Ha, şimdi Rabbimiz biliyor, hem öğretiyor.
Allah'ım. Evet.
Kur'an hem insanla kitap da öğretiyor, dil bilgisi de öğretiyor da bir Hinoğlu Hinler, anlatabildim mi?
Tabii ki. Gayet tabii. Evet. Ha. Mesele bu işte.
Kur'an anlaşılmasın diye bu ayetleri, tamam mı, yerlerini değiştirdi.
Lav yapacak. Heh.
Değiştirdi. Şimdi burada bir noktaya daha hani şey yapayım da e, biraz bilgi vereyim.
Buyurun efendim.
Ben burada bu bilgileri sunarken herkes çeşitli yerlerde, konferanslarımızda, söyleşilerimizde falan bazı şeylerle muhatap oluyoruz.
Evet. Şahit oluyoruz. Tanık oluyoruz.
Biliyorsunuz yani bunları.
Aynen. Aynen.
Efendim şimdiye kadar bunları bir herkes bilmiyordu da Hakkı Yılmaz mı biliyor?
Maalesef bunu çok söylüyorlar efendim.
Ha, hep. Şimdi birinci mesele.
Hı.
Evet, Hakkı Yılmaz biliyor.
Evet.
Tamam, bu kesin. Allah'ın izniyle biz ilmimize, dirayetimize güveniyoruz.
Kesin tamam. Güveniyoruz. Bitti.
Ama onu da söyleyeyim.
Hı.
Bunu herkes bilir.
Hı. Bu kuralı yani.
Efendim bunu herkes bilir. Yani bir Hakkı Yılmaz'ın bildiği bileceği şey değil yani.
Tamam.
Tamam.
Güzel bak.
Tamam.
Bunu herkes bilir.
Bunu herkes bilir. Onun için ben burada tüm Arapça bilenlere, özellikle ilahiyat fakültelerimizdeki Arapça bilenlerine, hocalarımıza, Arapça hocalarımıza ayeti ellerine alacaklar. Arapça bilenler, Arapça bölümü.
Tabii, tabii.
Diyecek ki, bizim Arapça dil bilgisi kurallarına göre kasem cümlesinin cevabı isim cümlesi olduğu zaman inne ve lamlı gelmesi lazımdı. Burada gelmem diye tefsir hocalarının yakasına yapışacaklar.
İşte o kadar.
Tamam.
İşte o kadar.
Tefsir hocalarının yakasına yapışacaklar.
Tamam.
Bu Kur'an'ın, bu mushaftaki düzenleme, yanlış düzenlemenin sorunu sadece bir Hakkı Yılmaz'a ait değil.
Gayet tabii canım.
Tamam mı?
Herkes elini taşın altına koysun.
Onun için burada hocalarımın hepsi bunu, bu tekniği hepsi bilir.
Evet. Evet.
Ama bir şey daha var. Ben burada şey yapıyorum. Hepsine sitem ediyorum. Bunu bilmelerine rağmen, bakın bunu bilmelerine rağmen Bunu şimdiye kadar kimse dile getirmedi diye, Hı.
Evet.
bakın onlar da dile getirmiyor.
Evet. Evet.
El alem baskısı, mahalle baskısı. Ben o hocalarıma diyorum ki elinizi vicdanına koyun. İlminizle amel etmediğiniz müddetçe siz hoca sayılmazsınız.
Çok güzel efendim.
Tamam mı?
Çok bu cümlenin altını çizelim.
İlminizle amil olmadığınız müddetçe hoca sayılmazsınız.
Evet. Allah razı olsun.
Bir de Cenab-ı Hakk'ın bu ayetler konusunda, bu noktalar konusunda bir tavır alacağız.
Allah razı olsun. Evet.
Ne alacağız? Ya Allah'tan yana, ya Kur'an'dan yana tavır alacağız.
Evet.
Tamam mı? Ya da Halife Osman'dan yana tavır alacağız.
Olay bu.
Şu anda gördüğümüz habaset, bu bozuntu, bu tahrif değil, Mushaf üzerindeki bu lev Allah'tan değil, peygamberlerden değil, tamam mı?
Love. Evet. Değil tabii. Değil.
Halife Osman ve Mushaf tertibinde, Mushaf'ın düzenlemesindeki onun avanesine ait.
Şürekası. Evet. Evet.
Onun için burada Allah'tan tarafa mı olacağız, Osman'dan yana mı olacağız?
Osman'dan yana.
Bunu da ön plana çıkarsınlar.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Bakın şimdi burada hocalarıma bir şey daha hatırlatacağım. Nisa suresinin yetmiş beşinci yetmiş yedinci ayetinde uyarı yapıyorum. Bir bölümünde şimdi <clears throat> onlardan bir grup diyor Cenab-ı Hak, münafıklar şey yapar. Allah'a duydukları haşyetle, bak yani duydukları saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti gibi yahut da daha şiddetli olarak insanlara saygıyla, sevgiyle ürperti duyar.
Hmm.
Bazı insanları burada Cenab-ı Hak kötülüyor.
Evet.
Onlar diyor Allah'a duyacakları saygıyı daha şiddetlisini insanlara duyuyor.
Saygıyı işte aynen benziyor efendim.
Tamam.
Çok açık.
Yine aynı. Ahzap otuz yedide oysa Allah, bu Resulullah'ın kendisinedir bak.
Hmm.
Kendisiyle, kendisine saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti duymaya daha layıktı diyor.
Evet.
Bunu peygamberimize söylüyor.
Onun için, Peygamberimiz için.
Tamam mı? Peygamberimize şey yapıyor. Ona bile bu uyarı var.
Hmm.
Yine Tevbe suresinde artık mümin iseniz Allah'a kendisine saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti duymaya daha layık olandır diyor. Ben burada yine bunu yine şeylerde yine bir Bakara suresinde e, hem kırkıncı ayette hem yüz ellinci ayette Allah saygıyı insanlara değil, ürpertiyi insanlara değil, kendisine yapılmasını, kendisine duyulmasını emreder.
Tabii. Rabbe.
Şu anda bu konuda açık söylüyorum, susan hocalarımızın tümü, bak tümü insanlara Allah'tan daha fazla saygı duymuş durumdadırlar.
Evet. Maalesef. Hazret çünkü onlar efendim.
Ha, tamam.
Hazret olunca iş karışıyor.
Şimdi ha onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Şimdi biz Kur'an üzerindeki bu orijinal şekle dönme, Kur'an'ın orijinalini anlama şeyini yaptığımız zaman tuhafınıza gider.
Hı.
Aynı Resulullah'ın döneminde olduğu gibi atalarından duyduğu yalan yanlış şeylere saplantıdan vazgeçmeyeceğiz diye ısrar edenler var.
Israr ediyor maalesef.
Evet, bunu herkes bilmiyordu da bir Hakkı Yılmaz mı biliyor diyenler var.
Maalesef deniyor.
Evet, Hakkı Yılmaz biliyor ama herkes de biliyor. Bunu söyleyeyim.
Aslında biliyorlar.
Ve bu mantık, onu da söyleyeyim.
Hı.
Bir Hakkı Yılmaz mı biliyor mantık, aynı Mekke müşriklerinin peygamberlik gelecek adam bulamadı da kala kala Muhammed'e mi kaldı? Zuhruf suresinde anlatılıyordu bu otuz birinci ayette.
Denildi. Evet.
Yine onlar bu Kur'an şu iki şehirden biri bir büyük adama indirilmez değil miydi diyorlar.
Evet. Alenen söylendi bu da.
Ha tamam.
Evet.
Yani evet ama herkes biliyor bunu. Hmm. Ve bunu görüyoruz ki bunu her zaman şey, şey yapıyoruz. Sad suresinde bakın Sad suresinin girişinde bu atalar dinine mensup olanların o girişte dörtten itibaren o ayetlerde takdim edeyim de hmm. herkes daha güzel olmasın. Peygamberimiz Kur'an'ı tebliğ ediyor, hmm. anlatıyor. Ve şimdi Kur'an'dan dinleyeceğiz bunu. Saat dörtten on bire kadar vereceğim.
Saat. Hı.
Ve işlerinden kendilerine bir uyarıcı geldiğine şaştılar da o kafirler, bu bir sihirbazdır.
Hı.
Çok çok yalan, yalan söyleyen biridir. O bunca ilahı bir tek ilah mı yapmış? Bu gerçekten çok şaşılacak bir şey dediler. Ve işlerinden ileri gelenler yürüdüler. Yürüyüş bugün de var.
Aynen.
Tamam mı? İlahlarınız üzerine direnin Hı. ve sözünüzden, kararınızdan dönmeyin. Bu gerçekten sizden beklenen bir şeydir. Biz bunu son başka bir dinde işitmedik. Bu ancak bir uydurmadır. Öğüt kitap aramızdan onun üzerine mi indirildi? Aksine onlar benim öğüdümden, Kur'an'dan yetersiz bilgi içindeler. Aksine onlar henüz azabımı tatmadılar.
Ya.
Yoksa çok güçlü ve çok bağış alan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mıdır? Ya da bütün o göklerin, yerin aralarında olanların mülkü onların mıdır? Öyleyse burada çeşitli gruplardan oluşmuş, bozguna uğramış bir ordu olan onlar her yolu deneyecek, deneyerek yükselsinler, ellerinden gelen her şeyi denesinler.
Yapsınlar. Bitti. Evet.
Evet, atalar dininde herkes ısrar, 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 ısrar.
Evet.
Şu mübarek Kur'an'ımızı dediğim gibi enevi adamları ne hale getirmişler, neden anlaşılmaz yapmışsınlar, bunu bir şey yapmamışlar.
Ya. Maalesef. Maalesef efendim.
Evet, burada Bu sitemden, bu arzu ve istekten, hocalarımdan, bu ricadan sonra Kur'an'ın ayetlerini şimdi tek tek incelemeye başlıyorum.
Evet.